Bir gece daha sensiz geçiyor. Hava çok soğuk. Üşüyorum. Bedenim öyle titriyor ki ellerim birbirine dahi kenetlenmiyor. Onca insanlar geçip gidiyor yanımdan. Hepsi sadece bakıp geçiyor. Oysa, oysa donmak üzereyim. Ölüp gideceğim sanki olduğum yerde. Kıpırdatamıyorum bedenimi. Konuşmak istiyorum kurtarsın diye. Gözlerimden akan yaşlar bile yanaklarımda buz tutuyor. İsmini sayıklayan dudaklarım paramparça olmuş. Öyle yabancı biri olmuşum ki sen bile tanıyamazsın artık beni. Her yanım eksik. Sensiz kalmışım ya. Üzerime sinen kokun da gitmiş. Kısacası giderken bıraktığın eser kayboluyor. Bedenim buz kesmiş gibi üzerime örtüp gitmiş birisi. Sen miydin yarim? Üzerime örten yoksa? Peki neden yüzümü örttün sevgili? Neden gözlerimi kapadın? Neden ayak uçlarımı bağladın? Ne oldu sevgilim? Üşüdüğüme mi dayanamadın? Ya da bedenimin soğukluğuna mı dayanamadın?
Ah be sevgili, kaşına gözüne kurban olduğum. Bir yabancı diye mi sardın yoksa bedenimi?